Böyle güzel bir çay içelim. Yemek yerken.
Allah rızası için El Fatiha. Fatih sebebiyle uzaktan ve yakından buraya kadar geldiniz. Allah hayırlarınızı kabul ve makbul eylesin. Silah-ı Rahim'in temellerinden birinden bulundunuz. Silah-ı Rahimler ve gücü yetip de Mekke'yi Allah böyle nice nice eserler kendilerine nasip eylesin. Tabii ki bizim Külanlar, hani Kuşarlar Köyü derler. Külanlar mahallesinden ilk başta en büyük ağır yani şey getiren Ramazan Zengin kardeşimizdi. Allah kendisine razı olsun. Buraya bir emek verdi. Ve sonra sıra dönünce Ramazan Yıldırım geldi. O da Allah bin kere razı olsun. Şu güzel badanayı, caminin tadilatı ve güzel bir eserler bıraktı. Allah kendilerinden razı olsun. Ben kendi şahsım adına kendilerine ne kadar teşekkür etsek, ne kadar Allah razı olsun desek azdır. Çünkü bu şeref kendilerine yalnız değil, bütün bizim mahalleye yayıldı. Allah razı olsun. Biz burada bunu gurur duyuyoruz. Ee, Allah kendilerine böyle nice nice eserler kendilerine nasip eylesin. Ee, sizlere de teker teker teşekkür ediyoruz. Allah hepinize razı olsun. Şimdi Ramazan Zengin inşallah konuşacak. Allah hepinize razı olsun.
Değerli arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bizi bu pazar günü araya getiren Ramazan Başkanımıza, kardeşime sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bu pazar günü bizi kırıp e, buraya gel kırmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. E, bizim bu derneğe diğer başkanlar, e, hep kim emek vermiş hepsine Allah razı olsun. Özellikle Ramazan Zengin Başkanımıza bu derneğe çok emeği geçti, bu hale getirdi, bize bıraktı. Kendisine şükranlarımı sunuyorum. Buraya gelen e, sabahki bu sabah arkadaşlar hepsine teker teker teşekkür ederim, bu pazar sabahı geldiler. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah birlik beraberliğimizi bozmasın, bozmak isteyenlere Allah fırsat vermesin.
Amin.
Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarla.
Allah başkanlarımızdan razı olsun. Ben de kendilerine teşekkür ediyoruz. Şimdi duaya geçeceğiz. Çünkü geçmişlerimiz böyle kalabalıklardan, böyle günlerden geçmişlerimiz, hastalarımız, hayırlı işlerimiz bizden dua beklerler. Kur'an-ı Kerim dua beklerler, hayır hasenat. Hayır da oldu inşallah burada. Bir dua yapacağız inşallah. Sizler de amin diyeceksiniz. Rabbim şimdiden kabul ve makbul eylesin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, buradan ve her yerden okunan Kur'an-ı Kerim, yapılan duaları, yapılan hayır ve hasenatları dergah izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Başımızın tacı, gözümüzün nuru Muhammed Mustafa'nın ruhuna hediye ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. İlk Peygamberimiz Hazreti Adem, son Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu peygamberlerin arasında çok peygamberler gelmiş, geçmiştir. Bütün peygamberlerimize, bütün evliyalarımıza, bütün şehitlerimize de hediye ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahi ya Erhamer Rahimin. Elden ele, dilden dile. Bu Kur'an-ı Kerim'i bize öğreten hocalarımızın da ruhlarına hediye ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahi ya Erhamer Rahimin. Hiç kimsesi olmayan bir Fatiha-i Şerif'i bekleyenlere de hediye ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahi ya Erhamer Rahimin. Bütün geçmişlerimize de hediye ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Kabirleri nur eyle ya Rabbi. Günahları varsa günahlarını affeyle ya Rabbi. Görülmüş ve görülmemiş kazalardan, belalardan, musibetlerden bütün ümmeti Muhammed'i koru ya Rabbi. Bütün ümmeti Muhammed'i hastalarına şifalar nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahi ya Erhamer Rahimin. Kimseyi evsiz bırakma ya Rabbi. Kimseyi evlatsız bırakma ya Rabbi. Ya İlahi Erhamer Rahimin. Kimseyi evlatsız bırakma ya Rabbi. Kimseyi esersiz bırakma ya Rabbi. Ya İlahi Erhamer Rahimin. Dilimiz dönünce, son nefesimize varıncaya kadar aşkla buyurun kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah diyerek Günden beş vakit namaz kılarak, on bir ayının sultanı geldiği zaman orucumuzu tutarak, malımız olduğu zaman zekatımızı vererek, o mübarek topraklara hak ettiği zaman o yola çıkarak, bütün din kardeşlerimize, evlatlarımıza, komşularımıza, akrabalarımıza, torunlarımıza da nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahi Erhamer Rahimin dualarımızı Arafat meydanından, Müzdelife'den, Mine'den, Mekke-i Mükerrem'den, Medine-i Münevver'den, Mescid-i Aksa'dan kabul olan dualardan eyle ya Rabbi. Ya İlahi Erhamer Rahimin, bu derneğimize temelinden bugüne kadar emeği geçenlerin hayrlarını kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Böyle nice nice eserler kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Kaf ve ehli iman ervahı için, bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Konuşmak isteyenler varsa, yani bu mikrofon bize yalnız ait değildir. Gelsinler konuşsunlar.
Ya.
Bir dakika.
Ramazan, Ramazan Başkanımızın organize ettiği kahvaltı için teşekkür ediyoruz. Bizi bir araya getirdiği için Allah razı olsun. İnşallah böyle organizasyonlara daimi olarak katılmayı e, talep ediyoruz inşallah. Bütün komşularımızdan, bütün akrabalardan talep ediyoruz. Allah razı olsun.
İlk başta Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz ve yönetimdeki diğer arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Böyle organizasyonlar daha yapılsa daha iyi olur. Birlik, beraberlik için daha güzel olur inşallah.
Üzeyir abi.
Evet Emin abi hoş gelmişsin. Bu sabah yine bir araya geldik. Ee, Drejan Merkez Kosarlar Köyü, e, sadece Kılan Mahallesi bir kahvaltıda buluştuk. Buraya katılım sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, başka başkan ve yönetimdeki bütün arkadaşlara e, bu katkılardan dolayı hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Katılım sağlayanlara da teşekkür ediyorum. Size de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Herkese Allah razı olsun.
Eyvallah.
Sağ olun.
Evet abi.
Abi başkanımıza teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Verdiği kahvaltı için Allah razı olsun.
Sağ ol. Sen nasılsın? Hoş gelmişsin.
Genç. Adını söyle, tanıt kendini.
Adım Mustafa, soyadım Yıldırım. Koşarlar Köyü'nün Kıllı Mahallesi'ndenim. Ee, bütün köyümüzün e, geleceğe doğru çok yok olma evresinde. Bu evrede herkesin toplanıp birlik içinde olması lazım. Yoksa on beş yirmi yıl sonra köyde hane kalmayacak. Hane kalmadığı gibi de e, İstanbul şeyinde insanlar bir araya gelemeyecek. Bunun için bu şey toplantımız, derneğimiz var Allah'a çok şükür. Derneğimiz için de e, bu kaynaşmaları sağlamamız lazım. Gelecek nesillere aktarmamız lazım. Özünü unutmaması için herkese teşekkür ediyorum. Katılan herkese saygılarımı sunuyorum.
Eyvallah, çok güzel oldu.
Sen diyeceğim bir şey yok. Sen söyle. Kalk. Tanıt oğlum, alış kendini. Alış böyle konuşmaya alış.
Sayın Ramazan Yıldırım derneğimiz için yaptığı kahvaltıdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bütün Gerger halkına da buradan selamlarımızı iletiyoruz Koşarlar Köyü için.
Aslan biliyorum biliyorum geliyorum abi ben ya.
Hasan Yağız, bütün dost akrabalara bu sabah geldikleri için teşekkür ediyoruz. Birlik beraberimizi Allah-u Teala bozmasın. Herkese Allah razı olsun. Sevgi selamlarımı iletiyorum.
Evet, seni tanıyalım.
Kadir Yıldırım.
Kadir Yıldırım.
Başkanıma bu değerli kahvaltı için teşekkür ederim. Bu İstanbul'da bu tür şeyler olmuyor pek. Yani gençler bir araya geliyor hem de memleketlimiz olarak. İyi yani böyle şeyler. Teşekkür ediyorum.
Yani hoşuna gidiyor böyle bir araya gelmek, kahvaltıda akrabalarını görmek, değil mi?
Tabii yani. Tabii yani. Sonuçta insan görmeden akrabayı görüyor.
Keyif verici bir şey.
Evet, aynen öyle.
Doğru, eyvallah. Sen niye yedin gene?
Konuşacak mısın kızım? Sen de konuşacak mısın?
He?
Herkese selam.
Sen ne olsun abin?
Mustafa Yağız. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Böyle birlik beraberlik için e, yapılan etkinlikler hoş. Böyle şeylerin devamını arz ederiz yani.
Sen okuyor musun?
Sürekli evet okuyorum.
Nerede okuyorsun?
Sağlık Bilimleri Üniversitesi.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi.
Evet.
Aferin be. Helal olsun sana.
Yani bu tür şeyler halkımız için de yani Koşarlar Köyü için de yapılacak şeyler. Başkanımıza ve Hasan amcama teşekkür ediyoruz.
Sen sen ne anlıyorsun mesela? Şimdi buraya geliyorsun ya, sen niçin geldin? Böyle sana kim gel dedi, niye gel dedin?
Ya birlik beraberlik halkın içine girip birbirimizi tanımamız, yani ileride birbirimize destek çıkmak için e, yapılacak şeyler.
Evet.
Bu sebepten dolayı buraya geldik.
Eyvallah, bak arkadaşlarını görüyorsun, bir arada muhabbet ediyorsun değil mi?
Evet, mesela on iki on üç senelik arkadaşı gördüm. En son e, on üç sene önce görmüştüm. Şimdi evet.
Yapma ya. Bak görüyor musun ne kadar güzel.
Bu tür şeyler için yani gelmek gerekir, topluma karışmak gerekir.
Ya, sen ne diyorsun bu konuda?
Ben adım Fatih, soyadım Yağız. Böyle şeyler için başkanımıza teşekkür ediyorum. Kaynaşıyoruz beraber, anlaşıyoruz, görmediklerimizi tanıyoruz. Böyle şeylerin olması için daha çok şey.
Aynen. Görüyor musun Hasan abi? Abi de
Herkese selam.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Böyle bir organizasyona
ha, vallahi. Gel ya aslan parçası gel. Maşallah sabahtan beri çalışıyorsun, hizmet ediyorsun. Helal olsun sana.
Evet, inşallah hizmetler bu şekilde.
Sana şey soracağım. Bu hani böyle bu derneklerden genç, işte bu başka derneklerde göremiyoruz.
Kahvaltılar olur.
Gençleri burada görüyoruz. Hoşumuza gidiyor da ondan yani sizi,
Maşallah. İşte gençleri çekmek için hani bir, bir şeyler yapıyoruz ki gençler gelsin yani. Gelsin de bir tanışsın, kaynaşsın.
değil mi?
Çünkü şu an günümüz şartlarında artık kimse kimseyi tanımıyor.
Genç, değil mi?
Özellikle gençler. Çoğu İstanbul doğumlu. İstanbul, İstanbul doğumlular tanımıyor yani. Amcasını onu tanımıyor resmen. Ama işte bu tür etkinlikler, işte böyle kahvaltılar olur, başka bir şeyler olur. İnşallah yavaş yavaş bir şekilde gençleri biraz daha kaynaştırarak birbirine daha güzel. E, çünkü bu geleceğimizle alakalı aslında.
Yani bunlar olmasa yirmi sene sonra kimse kimseyi tanımayacak aslında.
Tanımayacak tabii.
İşte bu derneklerin bu derneklerin oluşumu, Evet, yani güzel bir şey.
Nesil kaybolacak. Evet.
Bunların bu, e, hepimiz bu konuda elimizi tabii taşın altına koyarak, çünkü aksi takdirde değerlerimiz, şeylerimiz kaybolur yani. Birbirimizi kaybederiz İstanbul'da. Böyle büyük metropollerde.
Doğru söylüyorsun. Helal olsun. Var mı senin bu derneklerle ilgili bir düşüncen, fikrin? Neden buradayız? Gençler kalktı, yiyor. Boş.
Başkanımızın eline ayağına sağlık. Allah razı olsun hepsinden. Cümlesinden Allah razı olsun. Biz razıyız, Allah da onlardan razı olsun.
Maşallah, maşallah. Eyvallah, eyvallah.
Böyle
Eyvallah. Hep beraber bir